Merhaba. <laughs> Videoma hoş geldiniz. Bu videomun konusu pasaportumu açacağım. Hep beraber vizeyi alıp almadığımı göreceğiz. Ve bir önceki vizeyle alakalı videomun birçok yorum gelmiş. Onları cevaplandıracağım. Sorularınıza kısaca elimden geldiğince cevap vereceğim. Şimdi önemli olan pasaportu açalım. Bakalım almış mıyım? Muhtemelen aldığımı düşünüyorum. Çünkü daha öncesinde red yemiştim ilk başvurumda. Ee, red yediğimde e-mailime bir e, mesaj gelmişti. Bu mesajda işte hani sizi şu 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 nedenlerden dolayı size veremedik vizeyi diye. Ben e, kargo ne derler seçeneğini aldığım için bana U P S ile geldi. Dün e, İngiltere aslında nereden gelmişti ya? V F S Global'den geldi. Dün V F S Global'den bir mesaj geldi. İşte vize kararı verildi diye. Sonra bir yarım saat geçmeden U P S'den mesaj geldi. Kargoya verildi pasaportunuz diye ve bugün elime ulaştı. Şimdi tıtıtıdın açalım bakalım. Ay biraz keşke yanımda bir şey olsaydı açmak için. Evet, içinden bir tane daha bir şey çıktı. Hmm. V F S Global'in plastik şey herhalde. Açalım. Açamadım. Şuradan mı açılıyor acaba? Açamıyorum. Resmen. Hmm. O kadar kaliteli mi diyeyim bir poşet kullanmışlar. Açılmıyor. Açtım. Geliyor, geliyor. Evet. Sevgili arkadaşlar. Her şey görünüyor mu? Hangi bilgileri <laughs> kapatmam lazım? Vizemi almışım. Başvurduğum gibi. altı ay. Hayırlı uğurlu olsun. Videonun devamını evde devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Hatta şu an kulaklıkla konuşuyorum. Şu an İngiltere'de Posta kahvemi yapıyorum. Sizin için bir yudum alacağım.
Ah, çok özlemişim. Bir önceki videoda gördüğünüz üzere vizem geldi. Vizem geldikten bir iki hafta sonra, ay etrafta böyle utanıyorum, bakıyorum. Direkt uçağa, uçak biletimi alıp geldim. Birkaç sorunuz olmuş. Onları cevaplandırmak istiyorum. Bir tanesi eee, şeyle alakalı. Hesabımda ne kadar birikim vardı gibi bir soru var. Hani ben reddettiğimde ben neredeyse hiçbir birikim göstermemiştim. Zaten red alma nedenlerimden biri oydu. Diğeri de maaşım çok düşüktü o zaman. Pound'a çevirdiğimizde çok düşük ediyordu ya. Hani haklılar, hani harcamak istediğim para, yazdığım para benim iki aylık maaşıma tekabül ediyor ama halbuki ben o ay zaten hani bir sonraki ay ma- kaç yüzde kaç zam aldık ya? Bayağı güzel bir zam aldık. Ha, o zaman eşitlenmişti aslında. O yüzden bana red ver- verdiler. Yani dediler sen iki ya yaklaşık iki aylık, hani tam yüzde yüz emin değilim de işte bu maaşının bu kadarını tatile mi vereceksin? Çok düşük kalıyor. Zaten hani birikimin de yok gibisinden. Şimdi kabul aldığım eee, iki kere de kabul aldım. İkisinde de yani en küçük ya size şöyle söyleyeyim, bir hesabımda üç dört bin liram var. Onu bile gösterdim işte ekstra işte dolar saving account yazabilirsin, pound saving account böyle işte ne bileyim borsa hesabınız varsa borsadaki dökümünüzü alın. Hasbelkader ne bileyim motorunuz var, arabanız var, onu koyun. Başka ne olabilir? Ya Bitcoin hesabınız mı var? Ekran görüntüsünü alın, onu bile koyun. Sonra additional income diye bir yer var. Onu da mutlaka belirtin. İşte ne bileyim kira geliriniz olabilir. Ailenizden sabit her ay ne bileyim anneniz babanız size her ay bin lira gönderiyordur yani. Onu koyun. O tarz ne olursa olsun. Yani hesabınıza girebilecek bütün paraları koyun. Bence hani vizedeki ya en azından benim ilk baştaki red nedeni buydu. Fakat etrafımda duyduğuma göre hani mesela çok zengin bir a, tanıdığım var. Kadın emekli ama. İşte evini gösteriyor, arsasını gösteriyor, emekli maaşını gösteriyor. Bir türlü vize çıkmıyor. Nedeni ise hani kısaca işi gücü yok. Hani em- emekli aslında. Ama hani onu bulunduğu şehre, bulunduğu ülkeye bağlayan hiçbir şey yok. Eşi vefat etmiş, emekli. Yeterince ma- hani git sen gelip bizim ülkemizde kalma ihtimalin çok yüksek. Hani mülteci olma ihtimalin çok yüksek gibisinden.
Öyle de olabiliyor. Hani bir yönden de sadece maddi olarak değil. Sizi Türkiye'de hani Türkiye'ye döneceğiniz bir şeyler olması lazım. Nasıl diyeyim? İşiniz olması lazım. Ondan sonracığıma aileniz, ola-, evli olabilirsiniz. Mesela tek başınıza seyahat edeceksinizdir. Mutlaka eşiniz, hani evlilik cüzdanınızı gösterin. İşte benim eşim var, o Türkiye'de, ben geri döneceğim. Başka ne olabilir? İşinizi söyledim. Eviniz olabilir, arabanız olabilir. Ama bence hani anladığım kadarıyla en önemli şey iş. Hani benim bir işim var. Bak ben işte hatta işimden izin alıyorum. İzin aldığıma, işte şu kadar gün izin aldığıma dair belge burada. Ben ülkeme geri döneceğim. Yani bunu yaparsanız, bütün mal varlığınızı gösterirseniz muhtemelen alırsınız. Tabii ekstra, yani mesela ba-, ya şimdi böyle kadın veya erkek diye ayırmak istemiyorum ama ne zaman bu ülkeye giriş yapsam, eğer bir erkek pasaport kontrolünde denk geliyorsa hiçbir şey sormuyor. Neye geldiniz? Tatile geldim. Geç buyur. Neye geldin? İşte ne bileyim, Christmas'ı kutlayacağım. Geç buyur. Ama bir kadına, bu sefer kadına denk geldim yine. Ya dönüş biletimi soruyor. İşte ne kadar para getirdim onu soruyor. Kaç ne? Ya ben orada o-, bekledim. Hatta dönüş biletini ben ne bileyim hiç sormadıkları için al, hani e-mail'den bulmam gerekti. Kadın beni bayağı böyle kusura bakmayın buluyorum falan diyorum. Bayağı böyle bekledi yani. Bulmamı istedi onu. Hatta bir tane fotoğrafı çekmiştim, onu gösterdim. Hayır dedi, bu dedi rezervasyon, burada ödeme yapmamışsın dedi. Yani sanki kadınlar biraz daha detaycı oluyor. Onun haricinde bir sıkıntı yaşamadım. Bir soru daha vardı, onu hatırlamıyorum. Ha, hangi belgeleri tercüme ettirdiğimi sormuşsunuz. Ben çalıştığıma dair işte hmm, Betül bizim kurumumuzun işte şu yıldan beridir şu pozisyonda çalışan, e, çalışanıdır gibi bir belge aldım. Onu çevirisini yaptım. İzin belgesi aldım. İşte şu tarihler arasında İngiltere'de bulunmasına iznimiz var gibi onun çevirisini yaptırdım. Ee, nüf-, vukuatlı nüfus belgesinin çevirisini yaptım. İkametgah belgesinin çevirisini yaptım. Eğer kira sözleşmeniz varsa onun çevirisini yaptırın. Tapunuz varsa ve orada oturuyorsanız onun çevirisini mutlaka yaptırın. Başka?
Diplomamın çevirisini yaptırdım. Evet. Bu kadar. Hani diğer belgelere çok hani S G K dökümüne çeviri yaptırmadım. Sonuçta hani kaç sayfa zaten, altı yedi sayfa. Oradakiler de göre göre alışmış herhalde, hani pek onay verdiklerine göre vizeye. Bu kadar. Bir arkadaşımız vardı. O çok, e, şeyi sordu. Ha, yurt dışı giriş çıkış yapsam mı yapmasam mı, daha önce hiçbir ülkeye gitmedim diye. Hani benim tavsiyem, çünkü siz başvuru yaptığınızda orada bir tane soru var. Diyor ki daha önce hiçbir ülkeye gittiniz mi? Oraya bir şey yazmanız lazım. Şimdi hani yazmasanız da kabul edilmez kesinlikle diyemem. Yani öyle bir kime hani kiminle karşılaşacağınızı, nasıl bir insanla karşılaşacağınızı bilemem ama yani mutlaka faydası olur. Ya en azından deyin ki işte Gürcistan'a gittim geldim. Bu da benim ikinci, eee, ne diyeyim, seyahatim. Seyahat etmeyi seviyorum. Bak işte hani daha önce de başka bir ülkeye gittim gibisinden bir şey olması daha mantıklı olur. Ama hani imkanınız yoksa siz bilirsiniz. Çünkü benim daha önce ondan fazla ülkeye gittim. Hepsinin tek tek. Hatta böyle şeyi bile yazdım hani. Mesela Tayland'a gitmiştim. Tayland'a giderken Umman'da böyle aktarmalı uçuş yapmıştık. Onu bile yazdım işte Umman'a şu tarihte girdim, şu tarihte çıktım, bu transitti bilmem. Aklıma gel ya o pasaportumdaki bütün bütün damgaların tek tek hangi ülkeye ait olduğunu falan, nereden ne kadar kaldığımı yazdım. Yani etkisi olur ya. Vizedeki asıl bence nokta, ben tatile geliyorum ya da neyse amacınız işte ben arkadaşımın hmm, e, düğününe geliyorum. Benim zaten Türkiye'de kurulu düzenim var. Ben buraya geri döneceğim. Sadece düğününe gidip katılıp geleceğim. Ama bunu ispatlayın. Bunu söylemek yetmiyor. Onun haricinde mesela benim bir tane belgemde izinle alakalı bir şey vardı. İzin cuma günü bitiyor ama ben dönüş biletimi pazara mı almıştım ne? Ama iznin bittiği günden sonra dönmüş görünüyorum. Bu yüzden izini yazdığım, e, izni yazıp çevirdiğim P D F'nin en üstüne bir tane daha belge Word'den yazdım. İşte ben şu gün dönüyorum. Cumartesiye izin, cumartesi pazar gününe izin yazdırmadım. Çünkü zaten cumartesi pazar günü Türkiye'de resmi tatildir. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız olursa bana veya işte Çalıştığım yerin adını yazdım. Buraya hani soru so- sormakta çekinmeyin gibi bir şey İngilizce olarak yazdım bunu. Altına tarih ve imzamı attım. Onu da P D F'nin en üstüne koydum. Bu üçünü P D F'nin en üstüne koydum. Altına izin belgemi koydum. Altına da izin belgesinin çevirisini koydum. Üçünü beraber koydum. Yani hani bir belgeniz vardır. Tamam mı? Orada bir ne bileyim hani yanlış anlaşılabilecek küçücük bir şey vardır. Açıklayın. Yani küçük bir mektup gibi yazın işte sayın yetkili. Buradaki hani şu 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 nedenden dolayı yan, hani kendiniz hiç mi yapamadınız? Hani konuyu bilmediğim için örnek veremiyorum. ChatGPT'ye sorun. Değil, yazın işte İngiltere vizesine başvurmak istiyorum. Şöyle şöyle bir uyumsuzluk var ya da yanlış anlaşılacak bir konu var. Bunu yetkili artık benim vizemi değerlendirecek her kimse o kişiye belirtmek istiyorum. Bana kısaca bir açıklama yazar mısın? Yaz, altına imzanı koy. Ay çok özür dilerim. Yani en azından karşıdaki vizenizi bakan kişiye bir soru işareti bile bırakmayın. Benim vizem yaklaşık dokuz ya da kaç günde geldi? on iki, on üç. Salı, çarşamba. Başvurduktan tam on beş gün sonra elime ulaştı. Yup, bence yani bunu yüzde yüz tavsiye ediyorum. Kargo seçeneğini seçin. dört yüz küsür lira bir şey. Ama şöyle bir şey var. Karar verildi yazıyor ya. Aynı gün kargoya veriyorlar. Ertesi gün sizin elinizde oluyor. Diğer türlü hani şikayetim vardan, Action'den okuduğuma göre sadece karar verildi e-maili geliyor. Yok gerisi. Hani sen oraya işte vize merkezine geldi, gelin bunu alın. Yani siz kafanıza göre iki üç gün sonra artık hasbelkader gideceksiniz de alacaksınız da yani. Hele benim gibi başka bir şehirdeyseniz. Bir de bir tane daha soru geldi. Ben Antalya'da başvurduğum için üç bin küsür lira vermiştim vizeye servis ücreti olarak. Ankara'da bir arkadaşımız yazmış, o ücreti vermemiş. Benim bildiğim de öyle zaten ama emin değilim hangi şehirler olduğundan. Ankara ve İstanbul ya da sadece Ankara, emin değilim. Bu şehirlerden başvurursanız hiçbir ücret vermiyorsunuz. Ama Antalya'dan başvurduğunuzda sizden bir servis bedeli üc-, ücreti alıyorlar. Yani şimdi o üç bin küsüre Ankara'ya gidip gelinir mi? Gelinir ama yani Öyle. Biraz saçma. Ama yapacak bir şey yok. İki defadır altı aylık vizeye başvuruyorum. İkisinde de aldım. Seneye emin değilim, Christmas ya da sonrasında. Bu sefer iki yıllığa başvurmayı düşünüyorum. Bakalım. Finger crossed. <laughs> Yani iki yıllık çıkarsa çok daha iyi olur. Çünkü böyle o kadar masraflı oluyor ki bir hesapladım, yani benim vize, bilet hepsi toplamda yirmi bin liraya tekabül etmiş. Ya ben yirmi bin liraya Tayland'a giderim. Anlatabiliyor muyum? Bali'ye giderim. Yani tabii tercihler ama. Neyse, şu an Mart ayındayız. Hatta Mart'ın sonu. Manchester'dayız. Hava on beş falan derece, çok güzel. Hani böyle buz gibi değil, soğuk bir esinti yok. Bir ara Ocak ayında gelmiştim. Şapka ve atkısız şey yapamıyorduk yani. Çıkamıyorduk. Şu an sadece, e, ne derler buna? İşte bu ceketimle işte buna geldim. Hatta bayağı ince bir çorap giyiyorum. Hiçbir hani böyle aman aman üşüdüm gibi bir şey hissetmiyorum. Gayet iyi. Söyleyeceklerim bu kadar. Şu an sesim nasıl geliyor? Hiçbir fikrim yok. Evde bu videoya bir daha bakacağım. Sesim çok kötü geliyorsa silebilirim, silmeyebilirim. Çünkü bu kadar şeyi tekrar toplayıp konuşmak zoruma da gidebilir. Başka sorularınız varsa mutlaka yazın. Elimden geldiğince cevap veririm. Bu kadar. Umarım gönlünüzce olur her şey. Size şöyle bir etrafı gösterip kapatacağım. Okay.